Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle Sonic ile ilgili bir konumuz var. Evet, herkes Sonic'in yeni fi- filmine gitmiştir. on Nisan'da vizyona girmiştir. Ama şimdi bizim konumuz Sonic değil. Aslında Sonic ama en yakın arkadaşı olan Tails. McDonald's'tan aldık bunları. Oyuncak. Aslında oyuncak değil. Burada Sonic iki yazıları var. Sonra şimdi bu ilk önce burada McDonald's'ın sticker'ı var. Çıkarıyor, çıkarıyoruz.
Altı numara zaten. İki tane aldık.
Çıkarıyoruz. Şimdi çıkartıyor, çıkarttık. Şimdi açıyoruz. İçi bayağı değişik. İçi içinde böyle aa için
Şimdi böyle şeyler var arkadaşlar.
içinde bir Sonic var, Tails seçeneği var, bir de Knuckles seçeneği var. Bir tek kitabımız var. Kitap.
Ha, böyle işte şeyler var.
Böyle bir kitabımız var.
Bu ön var. Bir de arka.
Bu ilk tarafı. O da iki. Bu ilk tarafı Tails.
Böyle şeylerimiz var. Böyle de
Bu kitap değişik. Burada sular var. Şurada.
make-up.
Bunlar su. Bu aşağı işareti yeşil olan. Burada Tails var. Burada elma, burada şeyler var. Sonic'in altları var. Sonrasında buraya git işareti var. Sonrasında buradaysa
Böyle sırayla size bir şey göstereceğim.
burada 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 Tails var yine uçan fotoğraf. Bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Burada da böyle Tails var arkadaşlar.
Arka, arkadaşlar
Hepiniz görün böyle Tails. Um,
Arkadaşlar Sonic'in yeni filmini izlemeye gitmek isteyenler artık gidemez. Çünkü vizyondan kalktı. Videosunu net artık birkaç ay sonra Netflix'e gelecek Sonic filmi. Görüşürüz.